Tertemiz diyorsun ben. Bunu yapamayacağım. Kusura bakma Tancım. Fena değil. Neyse. Günaydın. Bir seyircim yazmış. Günaydın de anneye babaya. Acaba söylesem bir tepki verir mi Arya? Günaydın de anneye babaya. Günaydın de arkadaşlarına. Günaydın de tüm dünyaya.
What the hell is that?
Müzik aşkım.
Why did it
Aa, doğru yere geldik mi Arya? Evet. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz.
four minutes?
Bugün kızcağızımla tek başımıza takılacağız. Bugün Santa olduk. Gidip bütün sipariş verdiğimiz eşyaları ortalıkta toplama günü. Annemin geçenlerde bizim evde verdiği siparişler var ya, onları almaya gideceğiz şimdi. Onları aldıktan sonra da e, Mizgin'e gideceğiz. Bugün market alışverişi yapacağız. Dedim birlikte yapalım Mizgin. İyi olur, keyifli olur. Gezeriz. Kız kıza, o da kızını getirecek. Dört kız. Dört kız beraber.
Why did it just make that noise?
Bilmiyorum aşkım, düğmeye bastım.
It was like a scat noise.
Pardon?
Ee, arabanın Siri'si konuşuyor aşkım.
The commands for the iPod are albums or tracks, artists or genres, audio.
I know, shush, thanks. No, thank you. No, it's okay. It's okay.
Please say the entry or the line number.
No, no, just please. No, stop calling anyone. Mizginlere geldik. Alışverişimizi indirdik Mizginlere. Paketlemeyi de o yapsın bir zahmet. Vallahi bıktım kız şey paketlemekten. O seviyor öyle şeyleri, yapsın. Şimdi gelmesini bekliyoruz. Arya da içeri girsin. Hemen gidip market alışverişini de ortadan kaldıralım. Ondan sonra da dinlenelim artık yani. Ee, koşturmadan bir şeyler yapmak hoş, keyifli ama o yani üç beş yere aynı anda gitmek zorundaysanız eğer biraz telaşlı oluyor. Aslında bugün bir iki market de yapmak istiyordum. Böyle alışveriş mağazası dolaşmak istiyordum ama Mizgin başımın etini yedi. Süpermarkete ne zaman gideceğiz, ne zaman gideceğiz diye. O yüzden dedim onun şerrinden kurtulayım. Gidip onu halledek, ondan sonra gezeriz keyfimizce.
Five.
Ya bu kimin yeğeni?
Are you okay?
Bak kulak. Aşkım, balım, sen niye saçını bağlamadın kız? Bal.
Move your hand.
Kız. Halayla coffee date'e gideceğiz şimdi. Alışveriş yapalım, sonra gidelim coffee içelim, okey? Tamam mı?
Ee, ne haber?
Ne? İyi. Sen?
İyi. Alışverişinle, her şeyinle mutlu musun?
Aa.
<laughs>
Kız bir söyle, insan kendisine bir çeki düzen verir bacım. Bu neydi?
Sen her zaman...
Oh, it's there.
Ha. Arkadaşlar aldık, geldik. Şöyle bir şey aldım. Her bir şey aldığımızda böyle scan yapacağım. Çünkü sonra kasayla uğraşamam. Trafik çok oluyor. Sen Christmas crackers aldın mı?
Yeah.
Tamam. Neye tok alacağım?
Babe, do you want this one?
We've got like three at home.
No, no, this one is olsun.
Okay.
Okay, and tell me this is not yours. It's yours, the same one.
Yeah, I have that. Yeah, yeah. But we've got three. I could wear a different one.
No, it's fine.
Missy and I already have one. We already have one.
Aria's like me, you know. No, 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 Aria, that's too thick, Ashkam. That's too thick. Let her wear that one. Okay, let's go. She wouldn't wear that anyway. I'll wear it. Hadi, let's go.
Yeah.
Um, yeah. Let's see something.
Hmm. Neyse geldik şimdi. Kalabalık, size çekeyim biraz. Böyle market. Ha, crackers. Crackers.
Need another one.
Hı?
Bir tane daha.
Güzel, buranın e, şey bölümü bayağı güzelmiş Mizgin.
This is just makeup though.
Gerçekten make-up bölümünü bence bunun için özel mi büyüttüler acaba? Bakar mısınız? Koskocaman bir, iki, üç reyon sadece şey makyaj yapmışlar. Bence yılbaşına özel böyle bir dekor yapmış olabilirler.
No, burada önceden var.
Var mıydı böyle büyük? Hiç bakmadığım için. Peynir bölümüne geldik.
Similar. I've, I've tasted both. They're similar.
İkisi.
What are you doing?
Bakayım. Hangisi daha lezzetli?
Senin de yumuşaklık. Yani ikisi de brie.
Bu marka güzel ama.
Yeah, it is really nice as well. It's creamy in there.
Yeah, tamam.
Sen bunu alalım.
Um,
Oh, sorry, I need to pay for it.
yeah, sen scan yap.
Ay, limitsiz kartı var çünkü. Ödeme yapıyor şu an.
Evet. Sadece bir tane mi alacağız peynir?
Um, no, I'm gonna get another one.
Ha, şundan al. Bu da çok güzel.
Oh, okay, you like that.
Bu, evet, bunu ben seviyorum.
Aria,
İçinde şey var, e, cranberry var. Çok lezzetli oluyor bu. Şimdi peynir bölümündeyiz. Peynir selection.
Brie. Mizgin.
Oh, you want two? Then if you're gonna do that, let's just get one of this.
Tamam.
They different shape.
Farklı olsun. Bu ne? Bu dip mi?
Uh, that's just thing, uh, cream Philadelphia gibi sürmeli.
Tamam, al.
Ne için bu?
Garlic dip.
Ne öyle gelmiyor.
Aa, bu krem.
Küp olarak geliyor.
Aa, sürüyorsun.
Ee, şeyle bıçakla çalıyorsun.
Fresh and smooth. Bu ne?
Bilmiyorum.
Neyse, bildiğimizden şaşmayalım. Bildiklerimizden gidelim.
Um,
Mizgin keçi peyniri. Keçi. Ama yiyecek misiniz? Yiyecekseniz alın. Vallahi şey Fidan burada çıkamazsın aşkım. O kadar çok kalabalık ki bebeğim. Yaptın mı? Tamam aşkım. Çok kalabalık. Ne? Gördün mü? Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Küpe istedi. Ben de dedim önemli şeyleri alalım sonra diğer şeylere bakalım. Bana şu an trip yapıyor. Hala tribi bak.
o zaman başka ne yapacaktık? Um, crackers.
Ama sen o üç peynirle tamam mısın? Zeytin falan, salam, zeytin. Yani kamera çektiğim için çok fazla. Şöyle bir bakalım.
Bir tane bundan alalım. Bir tane, oh that's nice. Bir tane de böyle mi alsak? No, wait, I'll do my own one.
Yiyeceğiniz şeyleri alın. Daha önce tadına baktığın şeyleri al Mizgin. Zeytin falan var zaten. Biz indiririz masamıza.
Let me hold it, you do it one.
Bir tane daha yap. Tamam. Gel. Benim hiç olmadık zamanda video çekme perilerimin gelmesi arkadaşlar. Buranın şiddetli durumuna bakar mısınız? Çok feci kalabalık yani. Neyse biz işimizi gücümüzü halledelim, çıkalım buradan arkadaşlar. Yoksa burası çıkılacak gibi değil. Tesco'dan çıktık şimdi. Yoğun istek üzerine Starbucks'a geldik. Ee, Arya kendine cookies and cream dondur frappuccino sipariş verdi. Arya göster bakayım kızım. <laughs> Tadına bak aşkım. Tadına bak. Ha, Mizgin getiriyor. Ee, Fidoş da kendisine süt çikolatalı, sıcak çikolatalı, ım, sıcak çikolata sipariş verdi. Ben kendime flat white aldım. O flat white benimki Mizgin. Sen kendine ne aldın?
I got a small latte.
Tamam, bu seninki, o benimki flat white.
Aa, niye bu kadar büyük small dedim?
Yeah. Flat white is like this. It comes in a small cup.
Fuck that, that's choke. Look at that. Um, it's by eating.
Hmm, ben de kendime flat white aldım.
Ari, you sit next to so I can feed.
Neyse arkadaşlar, biz biraz dinlenelim burada. Yani ufak tefek şeyler aldık işte, yemeklik. Ee, ev alışverişi yapmadık işte, beraber toplanacağımız yemek alışverişini yaptık. Biraz annem alacak, biraz da Türk dükkanına gitmem gerekiyor.
There you go. Watch something.
Ee, Türk şeyinde kasaptan et almam gerekiyor. Onu da Arya ile şimdi gideriz alırız.
Yeah, tell them.
Bugün hindimizi marine edeceğim ben herhalde. Ben geçen sene hindiyi marine etmedim değil mi? Çünkü kayınvalidemgildeydik. Ondan önceki sene yine yapmadık değil mi?
Ondan önceki sene de biz yapmak istemedik.
Yapmak istemedik.
Bu sene ama yapalım çünkü this is proper hindi.
Ben marine edeyim mi yine eskisi gibi böyle portakallı falan filan yapayım mı?
No.
Nasıl yapayım?
Ha bugün bu sene ye bence yap.
Bugün yapmam lazım çünkü iki gün bekletiliyor suya dışarıda.
Ama o, o zaman götürmen lazım though.
Yeah.
How are you gonna bring it back all wet?
Hayır, çıkartırım getiririm.
Yap çünkü güzel yapıyordun Ezgi abla.
Ee, neyse onu yapayım. Ballı mallı bir şeyler.
Yeah. Because hindi aldık farkındaysan. It's proper.
Evet, hindi aldık. Evet, hindimizi bu sene yapalım ya. O traditional'ı sürdürelim. Neydi o? Gelenek.
Geleneğimizi.
Gelenek hindi hindi tavamızı yapalım yani.
There you go.
Tepsinin içine hindi sosumuzu yapalım.
No, because you can't have snacks if you don't finish your dinner.
Hani yüz tane giren sos.
You want your baby chino? Here you go, baby chino. Drink some, drink some. Hot chocolate, drink some.
Why is it called a baby
Yummy.
It is a baby chin. Can I taste it?
Go on, drink it. First drink it, you're gonna love it. Drink it.
Wow. I'm so jealous. That's so good.
Good? I love that. Duydun?
Arkadaşlar eve geldik. Her yer trafik kaynıyor. Dedim ki gerçek hayatı paylaşmanın vakti geldi. Hatta vakti geldi de geçiyor bile. Gerçek hayat arkadaşlar. Salona, eve giriş yaptım. Gerçek hayatı gösteriyorum size. Hazır mısınız? <laughs> Ben olsam hazır olmazdım. Gerçek hayatı görmek istemeyenler on saniye baş parmağınızla sağa tıklayabilirsiniz. Gösteriyorum. Gerçek hayat. Gerçek üç çocuklu tatil hayatı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sabah yumurtalı mayonezli sandviç yapmışım. Öyle kalmış. Ondan sonra Serhat pizza atmış fırına. Öyle kalmış. Bizim acelemiz vardı. Mizgin acele acele et dedi diye böyle çıktık. Ekmeğimiz burada. Bulaşıklarımız çok şükür burada. Hepsine şükrediyoruz arkadaşlar. Olmasaydı ne yapardık? Kemal'ın Devran için Kemal'ın Devran için doğum gününde aldığı böyle oyuncak balık büyütme seti. Küçük küçük balıklar var. Arkadaşlar ben görebiliyorum ama siz görüyor musunuz bilmiyorum. Bir santime kadar büyüyorlarmış. Yemini falan veriyoruz. Buradalar. Böyle bu şekilde. Ondan sonra kekimiz bitmiş. Ee, puzzle'ın son güncel hali. Ee, ben günde on on beş tane daha tamamlıyorum arkadaşlar. Bugün de evdeyim. Biraz yaparım. Böyle olunca açıkta e, gelen yapıyor, giden yapıyor diyeyim size. Bir tane de olsa yine de okey.
Böyle e, bir tane ceketimiz yerde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da e, Baran'ın derine doğum günü hediyesiydi. Artık küçüldü, Devran giyiyor. Herkes böyle ev hali, salonumuzun orta hali. Postalar hala devam ediyordu. Tabii ki hepsi çocuklar için arkadaşlar. Hepsi çocuklar için. Güzel şeyler aldığımıza inanıyoruz yani. Sadece böyle boş oyuncak değil. Umarım böyle. Aa, burada iki tane daha hediye yapılmış. Burada iki tane daha yeni hediye gördüm paket. Hatta üç. Bir, iki, üç. Ben o şeyleri kullanmadım. Canım benim, sen ne aldın?
No, sana ne, sana ne, sana ne.
Ne aldın canım benim? Ha, neyse.
Çok meraklanma.
Yok kız, meraklanmıyorum hiç valla.
Çok merak iyi değil.
Yok yok, meraklanmıyorum. Çöpümüz var çok şükür. Yiyoruz, içiyoruz, çöp oluyor. Her şeyi şükrediyoruz arkadaşlar. İyi ki var. Yedik, içtik, işte böyle oldu. Şükretmek iyidir. Şimdi ben buraları bir toparlayacağım.
Ay, Susie turned that down ya.
üç iki bir yapalım. Size bu işkenceyi daha fazla göstermeyeyim.
Sorry, aşkım, it was an accident.
üç iki bir. Arkadaşlar ben mutfağı toparladım. İki tane pizza e, şeyim vardı, tabanım vardı buzlukta. Onu çıkardım. Hemen pizza yaptım. Zaten Serhat'la olanlar yemişti. Benle Arya'da karnımızı doyurduk. Ortalığı toparladım. Serhat normalde çıkması gerekiyordu. Dedi ben çıkmayacağım. Ben de saati beş ettim. Dedim bari ben çıkıyorum. Yarının işini, bugün işini yarına bırakmamak lazımmış. O yüzden dedim ki ufak tefek birkaç eksiğim kalmıştı. Onları da hani yarına bırakmayın, bugün halledim dedim. Mizgin benden çocuklar için şöyle sprinkles istedi. Onlar yarın kurabiye süsü yapacaklarmış. O yüzden dedim alayım. Ice'in burada hazır varmış. Bir tane de icing alalım. Beyaz şeker. Bundan böyle. Kaç bölümüne geldim hemen şimdi. Şurada Scrub Daddy var. Tabii bunlar Scrub Buddy. <laughs> Bundan bir iki tane almak istiyorum lavabo için. Asıl markası olsaydı daha iyi olurdu ama bence yok. Görünmüyor çünkü. O yüzden şunlardan iki tane alacağım. Ev için lazım oluyor. Bir tanesi mutfak lavabosu için, bir tanesi de yukarısı, yukarı. Aa, buradaymış, buldum. Evet, asıl markası burada arkadaşlar. Şöyle Scrub Mommy. Bir de Scrub Daddy var. Hatta Şundan alayım. Bir yıldızlı alayım. Bir de bundan alayım. Biri yukarısı, biri de aşağısı için. Ondan sonra da ilaç aldım. Bulaşık ilacı. Büyük paketi buradan aldım. Fairy'ninki burada. Ondan sonra da bakıyorum. Başka da bir şey burada ihtiyacım yok gibime geliyor. Kokular falan var. Bezler. Şu bezleri denesek iyi olur mu acaba? Bendekiler çok küçük. İki tane kullanma gereğinde bulunuyorum. Bu sefer de olmuyor yani. Ben sarı bezi sevmiyorum arkadaşlar. Yani sarı bezi tek sevmeyen bir ben olabilirim herhalde bu hayatta. Evde çok var. Ama bir çok kalın geliyor. İki ağır geliyor. Üç e, yani çok eski bir sarı bez değilse ilk başta çok tüy bırakıyor. O yüzden onları sevmiyorum. Şunlar da çocukluğumu hatırlatıyor bana. Bir de okulu hatırlatıyor. Hep bunlar böyle şey, bunlar var böyle. İngilizlerin sarı bezi bu bence. Başka da bir şey yok kızlar. Bunlar hep küçük. Neyse ben şunları alayım çıkayım. Evdekiler bana yetsin şu anlık. Sponge Daddy. Bir de bunlar varmış. Aa, bir de şey vardı bu e, duvar için beyaz olanları vardı. Bu o muydu? Evet. Scrub'a bence bu. Arkasına bakayım. Her birinin ayrı bir anlamı var çünkü. Ee, bir tanesi duvarlar için. Yani duvarlardaki bu çizgileri falan yok ediyormuş güya. Güya. Yani güya güya güya. Bence bu olabilir mi? Neyse. Bunları koyalım şuraya. Çantamızı da buraya koyduk böyle sepetle. Şöyle bol bol abur cubur aldım. Bugün Mizgin'le alışverişe çıktığımız arkadaşlar aldık. Sonra ben dedim ki benim burada kuponum var bu e, markette. E, o yüzden dedim abur cuburu bana bırak dedim. Tesco'dan da aldık. Buradan da dedim çocukların abur cuburunu, işte bizim yiyeceğimiz abur cuburları buradan alırım ben dedim. Bir de son iki market gezimizde hep çoluk çocukla geldim ya arkadaşlar. Biraz daha zor oluyor öyle. Şimdi kulaklığımı takmışım, müziğimi dinleyerek böyle alışveriş yapmanın keyfi bir başka oluyor. Biraz daha az kalabalıktı. Hem böyle yavaş yavaş mıngır mıngır çocukların karnını doyurdum ya. Rahatım böyle. Keyfince gezebiliriz diye düşündüm. Burada çorap ve banyo kısmı çıkabiliriz bu taraftan arkadaşlar.
Sanırım Serhat da artık yapmaya karar vermiş olabilir arkadaşlar. Dedim ki bari bir parça tak yani, nasıl hissedecek acaba bir parça. Bu arada ben eve geleli herhalde tam üç buçuk saat oldu. altı gibi tekrar eve döndüm. Ondan sonra biraz oturdum çocuklarla. Arya'yla e, geri kalan hediyeleri paketledik. Ondan sonra hepsini büyük poşetlere koydum. Çünkü yarın Mizginlerin evine gitmesi gerekiyor. Ondan sonra Sleepy'yi çıkardım. Şuranın tozunu aldım. İçine girişesim var. İçine giriş, gireceğim. Ondan sonra bütün e, Noel kartlarını buradan kaldırdım. Serhat biraz üzüldü. <laughs> Dedim başka bir yere koyarım. O kadar çok var ki dökülüyor. Sonra domino gibi birbirini düşürüyor ve tekrar diziyorum. Tekrar düşüyor, tekrar diziyorum. Bunu aldım. Ee, Eufy'yi yukarı çalıştırmıştım, süpürmüştü. Çocukları uyuttuk. Şimdi de alta indirdim. Ondan sonra silme modunu da açtım. Çarpı iki yaptım. Gördüğünüz gibi parçaları çok iyi çekiyor. Maç oynuyor. O onu yapana kadar da ee, ne yapacaktım ben başka? Heh, buranın tozunu alacağım. Yarına çok bir şey bırakmak istemiyorum. Bir posta çamaşır sepeti de atasım var ama herhalde atmayacağım. Çünkü o kadar önemli değiller. Bir iki parça bir de fazla değil öyle çok fazla. Buralar süpürülsün. Geri kaldırdım. Sandalyenin üstüne koydum ki burayı falan da yapsın. Gördüğünüz gibi gören der ki yani tüm gün süpürülmemiş aslında ama küçük süpürgeyle sürekli süpürüyorum işte arkadaşlar. Böyle oluyor. Cips yiyorlar, bir şey yiyorlar, döküyorlar, kırıntılar, mırıntılar derken şu ilacı aldım, büyük ilacı. Bu hiçbir şeye değmiyor küçükleri. Bunun içine boşaltacağım. Bunu da tertemiz yıkamıştım. İçine boşaltayım. Ondan sonra da ee, bakalım gecemiz bize ne getiriyor. Bir tane daha çay içesim var. Çay üstüne çay içtim. Belki bir çay daha içerim, bilmiyorum. Küçük balıklarımız oluyordu.
Hey, bir tane buldum be. Aha bir tane buldum.
Gerçekten mi? Aa süper, çok şükür senin de bir e, elin değdi yani. Hı? İyi, ben de şimdi sana katılacağım, biraz yapayım. Hı?
Hı?
Ben de sana katılayım diyorum, biraz yapayım.
Ya.
Ama sen niye onları öyle açtın ki hepsini? Herkesin yapma formülü farklı. Neyse sen bana ne hediyesi aldın şimdi?
Hediye almadım be.
Ve bu ikisini burada kaldır, karıştırma. Çünkü bunlar yeri belli değil.
E niye burada?
Bilmiyorum. Sadece buldukça şey koy. Neyse bayağı tamamlandı. Dün bugün bayağı yapıyoruz. Ama sinir bozucu yani. İllet bir şey sakın almayın. Aşkım.
Aşkım. Hı. Hadi çek. Hı. Süpür onu. Aferin sana. Hadi bakalım. Gir o köşelere. Çek bakayım. Hı. Bak şu, şu köşeleri alıyor, bu köşeleri böyle. İzlemek çok keyifli ya. Bakın orayı sildikçe buraya geldiğinde silmiyor halıyı. Süpürüyor.
Çekil dayı.
Ve çekilemiyorum çünkü beni sensörleyince şey yapıyor, geri gidiyor. Gördünüz mü köşeleri nasıl alıyor? O yüzden çarpı iki yapıyorum. Çünkü çocuklu ev olduğu için bazı şeyler yapışıyor yere. Bir de bu gerçek tahta ya. O yüzden e, iki çarpı iki olunca iki kat üstünden geçiyor. Biri çizgi yapıyor, sonra üstüne böyle yapıyor ve tam istediğim gibi oluyor yani. Tam bir temizlik oluyor. Böyle işte. Ay yine karşıma çıktı. Neyse ben e, dur bekle ben çıkayım ha. Şöyle çoraplarımızı da taktım buraya. Diğer çocuklara da aldım yeğenlerime. Onlarınkini de falan hepsini götüreceğim. Aslında bunu da yarın götürmem lazım ama güzel oldu, böyle dekor oldu. Kendileri seçti renklerini. Derin, Arya, Devran.